Merhaba arkadaşlar, Zorbey ile oynuyorum kanalından yepyeni videolarıyla daha karşınızdayım. Yeni serimiz, bu serinin adı Madencilik. Serimizin adı Madencilik. Ya da yok lan, ne madencilik? Allah, niye madencilik dedim ben? Neden madencilik dedim acaba? Acaba neden madencilik dedim lan ben? Nerede lan o? Neden madencilik dedim ki? Allah. Yeni serimiz sen söyle sen. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Şimdi bakalım. Oo, burada iyi maden var. Şu önce bir inekleri kesmem lazım benim. Şu baltayı harcayamam. Ağaç kesmek için kullanacağım çünkü baltayı. Tamam. Topla derileri de al. Heh, tamam. Nerede o? Gel gel gel. Ama sen hiç gelmiyorsun. Hı, bir tane deri çıktı ya. Tüh. Nerede lan? Nerede? Heh. Derim var. İnek etim var. Şu yemekleri şuraya koyalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar, benim Minecraft'ta bazı bozukluklar vardı. O bozuklukları düzeltip artık çekmeye karar verdim. Şehir olacağız. Belediyemizi yapacağız. Öyle işte. Düşme. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Allah'ım, ben sana düş dedim mi ya? Hunger Games videoları gelecek. Ulan iki defa çektim. Adamın bir tanesi tuttu, köşede bırakmıyor. Altın veriyorum, kılıç verdim adama, hiçbir şey yapmıyor. Adam demir zırhlı, köşeye tıkadı beni. Kılıç verdim. Bir tane kılıcım vardı. Üzerinde hiçbir şeyim yoktu. Veriyorum adama, hala yok. Bırakmıyor. Sonra öldürdü. Abi yok. Adamlarda iş yok. Arkadaşlar burada ben bir videoyu durdurayım. Yine kaldığımız yerden ya da yok ya. Dur. Arkadaşlar yine buradan devam ediyoruz. Oha. Lav büyümüş ya. Lav bayağı bir büyümüş. Onun şey kaynağı. Ah. Yavaş. Heh, tamam. Çıktı. Ah tamam.
Yanalım. Değil mi? Dur dur. Aman be. Işık kaynağı işte. <laughs> Lan buralarda hiç ağaç yok mu? Vallahi hiç ağaç yok ya. Evi buraya mı yapsam lan? Yok ya, bir gidelim de. Hiç ağaç bulamadım ki ben ya. Dur lan, oyun kastı. Ha tamam. Kartopu bulalım şöyle. Bu niye oyun kasıyor niye? Şöyle. Ah tamam. Oh be. Aa, ooo, daha ne var burada? Dur dur, şuraya bir atla bakayım ne almış. Hiçbir şey yok. Aman be, hiç uğraşamam şimdi kırmakla. O gelir mi bana kırınca şimdi? Hadi inşallah gel. Yok yok, hadi çık. Hadi gidelim. Ha burada dungeon gibi bir şey var ha. Abi tamam. Madencilik bölümünden tekrar devam ediyoruz falan. <laughs> Buradan nasıl aşağı ineceğiz? Bak şurada bir iniş yeri var. Şöyle bir gidelim. Şuradan iniş yolu var. Buradan oraya atlayabilirsek. Heh. Ah tamam. Ah. Ya bak buraya tekrar geleceğim ben. Buraya tekrar, uf be abi. Bu atlasam ölür müyüm? Aa! Atlayamadım ama ölmedim de. Ben biraz ağaç kesmek istiyorum. Bana bir bırakın. Beni bir bırakın. Ben kendi halimde dolaşmak istiyorum. Beni bir bırakırsanız sevinirim. Ağaç yok mu la? Oha! Yumurtaları kırarız Allah. Heh. Tamam. Bunlardan sapling çıkarsa işte ağaç falan. Bakayım. Oha lan bitiyor. Balta bitiyor. Allah'a bitiyor ya. Ha bu ne kadar bir şeydir ya. Dur kafa atak bir de şuna. Ha tamam.
Hiç sapling çıkmadı. Ay. Ya kardeş. Şimdi sen bize bunları veriyorsun ama kafa atıp düşme ha. Arkadaşlar yeni serimiz Euro Truck. Aha orada kaldı la. Aha balta bitti. Ananı satayım. Tövbe. Ne şunu koy. Ding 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 ding. Sabah yapalım ya be. Koyun da bulabilirsek. Ney ney ney. Aha şurada vallahi maden gibi bir şey var. Ben buradan aşağı kazmaya başlıyorum. Ama kazma yok. Bak buraya tekrar geleceğiz. Şuraya bir tane meşale dikeyim. Hah tamam. Geleceğiz oraya. Önce ben şurası biraz kar. Allah! Atlayabilirim lan değil mi? Allah! Aa! Ay yine atlayamadım. Atlama özür dilerim. Atlama özür dilerim. Hayır. Hayırdır la? Ya. Gel la huya. Yününü ver bana yününü. Ah tamam. Ha, aldım mı ben senin yününü? Yo. Yünün nerede? Yünsüzmüş demek. Ben direkt demir bulup makas mı yapsam? Hiç böyle oynatmakla. Hiç öldürmekle uğraşmadım. Bir. Şunu öldürürsek. Şimdi hadi. Hayırdır la. Hadi. Ah öldü tamam. Aldım mı onu ben? Aldım tamam. Gel seni de bir kere öldüreyim. Bak son. Sonsun bak son. Gel hadi. Gel ha, tamam. Şimdi yatak yapabiliriz. Yatak yapabiliriz. Ha böyle olmuyor değil mi lan? Crafting table. Unuttum la hepsini. Ya biz gidelim de. Yaparız sonra. Crafting'ine başlattırma. Bak kırarım crafting'ine. Şimdi arkadaşlar 85 abone olmuşuz. Herkese teşekkürler. 70 abonede GTA 5 çekiliş yapmıştık. Herkese çok teşekkürler. Abone olan olmayan herkese teşekkürler. Ben şimdi şuradan şuraya bir köprü yapacağım. Evi game mode'la mı yapsam? Game mode'suz mu yapsam?
Game mode'la mı yapsam? Game mode mu? Abi. Şimdi biz server'ı yeni açtık ya. Yani game mode'la yapmamız normal. Bence game mode'la yapalım. Yapsam mı ki? Buradan atlasam ölür müyüm? Bilmem. Ölmem herhalde ya. İşte spawn point çekeyim mi? Ölmem ya. Ölmem ölmem ya. Oha. Oha. Vallahi bug oldu. Bug oldu. Bug'tan kurtuldum. Bug'tan kurtuldum. <laughs> Dur lan. Diğer yünlerim. Yünler. Oha, buraya uçmuş lan. Tamam mı? Tamam mı? Şurada yumurtalarım. Ekmeğim. Ekmek. Ekmek var. Şimdi bu kadar değil mi? Ha, bu kadar. Aynen. Hadi gidelim. Şimdi ben evi buraya yapmayı düşünüyorum. Şu ileride orman var. Ve ben evi bu... Burası biraz şekilsiz duruyor ama. Aslında evi nereye yapacağımı biliyorum ben de. Böyle dağın tepesine kuracaksın evi. Aşağı doğru yine merdiven yapacaksın. Aynen lan. Ya şu dağın tepesine yapacağım ben. Şu karşıda da madenler falan var şurada işte. Tamam, bulduk. Dağın tepesi. Çankaya. <laughs> Ya ben ne diyeceğimi unutuyorum hep ya. Hep aklıma geliyor. Unutuyorum. Ne diyecektim ben ne? Allah. Hep unutuyorum kardeş. Çok unutkan birisi. Allah, atladık tamam. Ender incisi alıp oraya mı yönelseydim bilmiyorum ki. Şunu kır. Şunu kır. Şunu kır bir daha. Şimdi çık. Heh, tamam. Şimdi buralar bizim evimiz olacak. O dağın tepesine kadar çıkacağız şimdi. Bayağı bir ladin odunu var. Vine malikanesi tarzında böyle. Ondan kopya çekmiyorum. Özenmiyorum da. Of, tam şu tepeye var ya. Ne bir ev yapılır lan. Bak bak şuraya. Oo, buradan düşersek yalnız görürüz. Çıkana kadar canımız zaten şuraya yapabiliriz. Ama orası da çok mu şey olur be.
Buradan oraya atlayabilir miyim? Şuraya atlayabilirim. Ya da ben buradan buraya bak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Parkur burası gençler. Parkur burası yol. Hayırdır la, hayırdır la. Dur dur dur. Ah tamam buldum. Evi tam da buraya yapıyorum ben. Bir tane de crafting'imiz olsun. Şöyle. Havada mı duracak? Yok. Tamam. Karın üzerinde. Şimdi. Şunların ikisini koy. Şunu bir de şunu koy. Tamam. Şunu al. Deri 3 deri. Şunu koy. Birini al. Aa, olmuyor. Son bir tane deri lazım da. Tamam. Şuraları biz bir... Aa, kartopu çıktı da. Ben gittim niye şimdi orayı kırdım. Benim orayı kıran beynimi neden ben neden böyleyim ya? Ben neden gidiyorum başka yere kırıyorum? Bak kartop lan buldum. Eğer kürekle şey yaparsak kartopu çıkar. Küreksiz yaparsak kartopu çıkmaz. Tamam. Şimdi anlamış oldum bunu. Demir olsaydı kürek yapardım. 2 dakikada hallolurdu da böyle. Aa, olmuyor. Böyle şu tarafa bakan bir ev mi yapsam la? Böyle şuraya doğru uzanan. Şu topraklarla da şurayı doldurak. Tamam mı? Aynen ha. Abi öyle yapak. Diğer bölüm full ev çalışacağız. Diğer bölüm full eve vereceğiz mekanı. Aynen. Dur lan kürek vereceğiz de bir işe yarasın bari. Kartoplarını ne yapacağız bilmiyorum. Oo, aşağı düştü. Aşağı düşen geri gelmez. Şimdi 16'şer tane mi? Dur dur ben şunları fırlatayım. Aa, tak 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 tak. Şunlar kalsın bari lan. Aa bak hala düşüyor bak bak. Bak atıyorum. Düşüyor düşüyor görüyor musun bak. Bak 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 gidiyor. Suya atacağım. Görünecek mi? Suyu geçti ağaçların arasına gitti. Şimdi ev burası. Game mode'la yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın çünkü zorundayım. Zorunlu bir şey çünkü ya. Game mode'la ev yapılır mı ya? Dan, karda, kışta acıkıyoruz, şey yapıyoruz. Gerçi barışçılda da. Şimdi.
Biliyorum.
Şöyle. Bu arada kanal fotoğrafımız değişti. Onu da söyleyeyim. Evin temelini hazırlıyorum şu an. Allah. Tamam. Tamam. Şuraları da doldurabiliriz. Ah tamam. <clears throat> Tamam. Hatta şuraları da şöyle kırmışken. Tamam mıyız? Hatta şurayı da ya of, dağın tepesine yapma işi de nereden çıktı kardeşim ya? Hatta burası boş da bunu ne yapabiliriz? Şöyle şuradan. Bak şuradan aşağı inen merdiven. Şuraya bir tane manzara. Şuraya bir tane bahçe yaparız. Çiftlik yaparız şunları kırıp hatta. Uf ne güzel düşünceler. Yaparız ya. Oh, yapmadığım şey mi var? Minecraft, Euro Truck, Stranded Deep. Oh. Şimdi evi ben şununla yapmayı düşünüyorum. Şununla. Bir de şununla. Şimdi bir de bizim neye ihtiyacımız var? Şu boyalıcam yok. Yok lan, light gray. Gray de güzelmiş bak. Hatta dur lan. Yemyeşil bir ev mi yapsam? Ya da sapsarı. Kıpkırmızı. Yok lan, sapsarı da olabilir ha. Yeşil. Hangisi yapsak lan? Hangisi lan? Masmavi lan. Yapak mı masmavi? Ya böyle gri tarzı. Dur lan şunu alacağım. Ne atak? Ne atak biz? Atacağımız bir şey yok. Oha dur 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 dur. Şunu şöyle. Ne şunları al. Ha, tamam. Şimdi ilk önce evin temelini şöyle. Şu kenarlarına çekiyorum önce.
Bak bak. Hatta yerin altına da inecek bu. Dur dur da ne düşüncelerimiz var. Karları görmek istiyorum. Hatta dur lan. Evi bahçeyi evin içine yapacağız. Tamam buldum. Bu ağaç ne oğlum bu? Bu ağaç ne ya? Kes şu ağacı ya, kes ya. Bu ne burada? Sırıtıyor yani bir tane ağaç. Kötü duruyor yani. Yoksa ağaçları kesmem. Dursunlar. Bana ne? Kötü durumlar. Olmazsa tamam. Eyvallah. Dursun. O ne ya? Onu niye koydum ben işte? Şöyle bir görüntüsü olacak ev. Uf be. Hatta var ya girişi de. Ooo, ne dümenler dönüyormuş evin arkasında. Bir dakika la. Ben videoyu nerede durdurdum? Şurada durdurdum değil mi? Videoyu burada durdurdum. Değil mi? Buradan gittim gittim. Sonra döndüm. Şu karşı dağın eteğine ev yaptım. Şu tam tepeye yani. Arkaya gideceğiz. Yani burada bir şey yok da. Şu evimizin altında daha neler yatıyor bir bilseniz. Şöyle. Biraz yüksek olsun evde görünür. Bu biraz fazla oldu. Ya da yap yap. Şunlardan olacak. Dark. Toprağa at ya. Toprakla ne işimiz var? Dark Knight tamam. Dark Knight. Bu biraz büyük oldu lan. Harbi diyorum bak. Şurası biraz şekilsiz olmuş. Dur dur buldum. Şunu kes. Şuraya şunu koy. Şunu şu köşeye. Şunu çekeceksin mi? Ne yapacaksan yap işte. Şuraya da iki tane birden koy. Hı, ama. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim biz. Hatta dur şurayı da çekeyim. Bir dahaki bölüm bana şey olmasın. Hatta tam ortaya olmuyormuş, tamam. Bir tanesini çeksem dedim de olmuyormuş.
Oo, bu bayağı bir küçük oldu lan. Dur dur, şuna bir tane çek. Sonra şunu şey yap. Güzel duruyor mu lan bir karşıdan bakınca? Güzel duruyor bak. Bir de tam böyle şuraya bir de köşeden merdiven çekeceğim şöyle en aşağıya kadar. Tam var ya abu. Tam istediğim gibi. Arkadaşlar bu bölüm burada bitirelim. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Yayınlar yayınlar. Abone olmayı unutmayın.